Merhaba arkadaşlar, ben Enerji İnovasyon'dan Tuncay Kenar. Bu içeriğimizde aynı ve farklı değerlerdeki solar panellerin seri ve paralel bağlanmasını öğreneceğiz. Seri bağlamayla başlayalım. Bizim elimizde üç adet panelimiz var. Bu panellerimizin hepsi eşit gerilim ve akım değerinde. Yani hepsi altı volt iki amper değerinde. Bu üç panelimizi seri bağladığımız zaman, seri bağlantıda nasıl önceki videolarda da anlattığımız gibi voltaj miktarımız artarken amper miktarımız aynı kalıyordu. Yani buradan altı artı altı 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 artıdan artı on sekiz volt. Akım değerimiz de e, sabit kalacağından ve hepsi eşit olduğundan iki amper. Bu kez de e, yine üç adet panelimiz var. Voltaj değerleri farklı, amper değerleri aynı. E, seri bağlandıkları zaman bu üç panel yine seri bağlamada voltaj miktarlarımız artıyordu. Yani beş artı yedi artı on ikiden yirmi dört volt değerini e, alıyoruz. Amper değerlerimiz de yine dört amper değerlerinde hepsi. E, voltaj miktarı artarken amper miktarı değişmiyordu. E, panellerimizin amper değeri de aynı olduğu için yine dört amper kabul ediyoruz. Yani yirmi dört çarpı dörtten aslında V çarpı I'dan biz doksan altı watt gibi bir güç elde etmiş oluyoruz. Yine seri bağlamada bu sefer üç adet e, yine panelimiz var. Bu panellerimizin e, üçünde farklı gerilim ve farklı akım değerlerine sahipler. Bu durumda nasıl yapıyoruz bunu? Nasıl hesaplıyoruz? Seri bağlamada voltaj miktarları yine toplanıyor. Yani beş artı yedi artı dokuzdan yirmi bir volt elde etmiş oluyoruz. Akım değerlerine geldiğimiz zaman burada istisnai bir durum var. Bu panelleri biz seri bağladığımızda akım değerlerimiz sabit olsaydı eğer, atıyorum hepsi birer amper veya hepsi üçer amper, dörder amper olsaydı biz e, amper değerimizi sabit kabul edecektik. Fakat bir sistemde e, amper değerleri farklı olan üç adet veya üçten fazla fark etmez. Yani ne kadar çok e, akım değeri farklı olan e, panellerinizi bağlasanız bile e, bu panellerinizden en düşük akım değerine sahip olan e, panele göre hareket söz konusu. Yani burada amper değerimiz en düşük baktığımız zaman bir amper değeri olduğunu görebiliyoruz. E, Dolayısıyla ne kadar buna isterseniz yüz amperlik olsun, yani örnek veriyorum, bağlanmış olsun seri olarak, bizim amper değerimiz yine bir amper olacaktır. Bu önemli bir konu. Bu tür sistemlerde de mesela yedi kere üç yirmi bir. Mesela bu yirmi bir wattlık bir panel olsun. dokuz, dört, otuz altı watt değerinde bir panel olsun. Burada beş wattlık bir değer olsun. Yani aslında hani beş artı yirmi bir artı otuz altı değil de beş artı beş artı beş gibi bir şey olmuş oluyor. Yani o yüzden seri bağlamada biz farklı amper değerlerindeki panellerin seri olarak bağlanmasını tavsiye etmiyoruz. Yani bizim aslında panellerimiz beş, yirmi bir, otuz altı değil de beş artı beş artı beş watt değerinde oluyor. Gerilim değerimiz burada da yirmi bir volt, burada ise bir amper değerinde olduğundan dolayı bizim aslında yirmi bir watt gibi bir gücümüz söz konusu oluyor. Paralel bağlamaya geçelim. Paralel bağlamada da bizim yine üç adet aynı voltaj ve aynı gerilime sahip panellerimiz var. Paralel bağlamada nasıl yapıyorduk? Artıları bir yerde birleştiriyorduk, eksileri bir yerde birleştiriyorduk. Ee, burada da paralel bağlamada da voltaj miktarımız sabit kalıyordu. Ee, amper değerimiz, akım değerimiz de artış gösteriyordu. Tabii ki aynı değerler olması da önemli. Şimdi onlara da geleceğiz. Burada bizim akımlarımız ve gerilimlerimiz eşit. Burada toplarken dokuz artı dokuz artı dokuz volt paralelde yine dokuz volt eşit oluyor. Herhangi bir değişiklik olmuyordu gerilimde. Akım değerimiz de hepsinde sabit olduğu için artış göstermekte. üç artı üç artı üçten dokuz amper. Bunu da maviyle yazalım. dokuz amper elde etmiş oluyoruz. Yani aslında P eşittir I çarpı V'den panel gücümüz bizim dokuz çarpı dokuzdan seksen bir watt gibi bir değer olmuş oluyor. Bu kez de e, akımları ve gerilimleri birbirinden farklı olan üç adet panelimizi paralel bağlıyoruz. E, burada da yine seri bağlamadaki gibi istisnai bir durum var. Şöyle bir durum var. Paralel bağlamada bizim voltajlarımız eşit oluyor normalde. Ama burada e, gerilimlerimiz farklı, voltaj değerlerimiz farklı. E, amper değerlerimiz de farklı tabii ki. E, bizim seri bağlamada e, voltaj miktarımız artıyordu. Amper miktarımız da E, sabit kalıyordu. Ama amper değerimiz bizim en düşük olana göre ayarlıyorduk. E, paralelde de voltaj miktarımızı en düşük olan değere göre ayarlıyoruz. Yani paralel bağlantı yaptığımız zaman üç artı beş artı yedi olmuyor. üç oluyor direkt. üç volt değerini elde ediyoruz. Yani seri bağlamada da bizim akım değerimiz ne kadarsa en düşük değere sahip hangi panelse ona göre hareket ediyorduk. Burada da voltaj miktarı, paralel bağlamada da voltaj miktarı en düşük olan panele göre hareket söz konusu. Burada amper değerimiz de bizim bir artı üç artı beş yani sekiz, dokuz amper değerine ulaşmış oluyoruz. dokuz amper. Yani bizim panelimiz yirmi yedi watt gibi bir değer göstermiş oluyor. Ee, aslında baktığımız zaman üç wattlık bir panel, on beş wattlık bir panel ve otuz beş wattlık bir panel söz konusu. Yani aslında bu şekilde bir dizilim yapmaktansa direkt bunu kullansak aslında bizim için daha verimli olur. Bizim düşük değerdeki bir panelimizi sistemimize entegre ettiğimiz zaman yani diğer panellerimizi yok saymak gibi oluyor. Kendine göre indirgemiş oluyor. Bu yüzden paralel ve seri bağlantılarda birbirinden farklı amper ve voltaj değerlerini kullanmamanızı öneriyoruz. Yani birbirinden farklı kullanabilirsiniz ama yani aralarındaki farkın küçük olması gerekiyor. Örneğin iki yüz seksen watt, watt peak değerinde olan bir panelinizle yüz wattlık paneli beraber bağladığınız zaman yani sizin aslında yüz wattlık bir panele sahip olmuş oluyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. iki yüz seksen wattlık panelinize atıyorum, örnek veriyorum, iki yüz altmış wattlık bir panel entegre ettiğiniz zaman sistemimize yani güç kaybınız daha düşük oluyor. Bu yüzden biz e, bağlantılar yapılırken paralellere yine ilave paneller eklemeniz durumunda, yani düşündüğünüz zamanlarda aynı güç değerlerinde panellerinizi kullanmanızı öneriyoruz. Bu içeriğimizi sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırlamıştık. Umarım anlaşılabilir ve faydalı olmuştur. Ee, yine yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlerleyen zamanlarda yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. İyi günler dileriz.